Merhaba sevgili takipçilerimiz, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videodaki görüntüler Konya'da ya-, aşı yaptığımız, e, çalışmalardan arkadaşlar. E, bu bahçeyi Nisan ayı içerisinde aşılamıştık. Yaklaşık dört bin ağaç var. E, on bir on iki günde bitirmiştik bahçeyi. E, önceki, e, bu şu görüntüler aşı yaparken çektiğimiz görüntüler. Ee, şimdi de, e, şu anki son durumuyla ilgili görüntüler geliyor. Şu anki görüntülerde bugün on dokuz Temmuz itibariyle yeni görüntüler. Şimdi, e, gördüğünüz gibi bahçedeki hereklemeleri bitirdik. Bahçedeki dört bin ağaçtan tutma oranımız yüzde doksan dokuz. yüzde doksan dokuzun üzerinde hatta. Yani herekleme çalışmalarını bitirdik. E, ağaçlarımızı tamamen koruma altına aldık. Şu anda iki metreye geçen sürgünlerimiz var. Hayırlısıyla inşallah, e, sezon sonuna doğru, e, üç buçuk dört metrelere bulacağız. Herkese saygılar, sevgiler, iyi seyirler.